Evet arkadaşlar, Çöz Kazan Yayınları olarak limit konusuna devam ediyoruz. Limitin tanımını ve grafikler üzerindeki örneklerini incelemiştik. Limitin özelliklerini 0 bölü 0 belirsizliğini inceledik. Şimdi sürekliliği inceleyeceğiz beraber. Arkadaşlar bu süreklilik konusunu ben anlatmadan önce şu güzel bir örnek var. Onu hepinizle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir doğrusal sayı doğrusu düşünün. Ortada bir tenceremiz var. Ortada tencerenin içerisinde de en sevdiğiniz ne olsun arkadaşlar? Izgara olsun şöyle. Müthiş kokulu bir ızgara. Bakın ben bunu şöyle örnek veriyorum. Ben buna soldan yaklaşıyorum. Siz de buna sağdan yaklaşın. Ya da isim verelim. Ali soldan yaklaşsın. Burak sağdan yaklaşsın. İkisinin de burnuna müthiş ne geliyor arkadaşlar? Izgara kokuları geliyor. Şu şekilde kapalı bir tencerenin içerisinde var. Görmüyorlar. İçerisinde ızgara olup olmadığını bilmiyorlar ama ikisinin de burnuna müthiş ızgara kokusu geliyor. Ali soldan yaklaşmaya başlıyor o kokuyu alarak. Burak ise sağdan yaklaşmaya başlıyor o kokuyu alarak. Tam böyle tencerenin kapağını açacaklar. Şimdi arkadaşlar buraya kadar bir duralım. Bakın işin içerisinde, yani tencerenin içerisinde ızgara olmamış olsaydı, bunlar sadece kokuyu alıp gelmiş olsaydı biz diyorduk ki bu noktada limiti var. Ama tencerede kapağını açıp baktıklarında burunlarına gelen koku ve ızgara kokusu, içerisinde de ızgara varsa artık bu noktada ne diyeceğiz? Bu noktada bir süreklilik var diyeceğiz. Bu işi somutlaştırmak adına verdiğim örnek. Birazdan bu örneğe tekrar döneceğiz. Yani süreklilik ne demek? Bir noktada şöyle bir grafik üzerinden tekrar anlatacağım. Sonra şartlarını yazacağız. Şu şekilde bir fonksiyonumuz olsun arkadaşlar. Fx fonksiyonu. Ve x eşittir a noktasında limitinin olabilmesi için arkadaşlar. A noktasında limitin olabilmesi için. Kaç tane şart lazım? Öncelikle ona bakalım. Birincisi x eşittir a noktasında ne olmalı? Tanımlı olmalı arkadaşlar. Tanımlı olmalı. Bakın bu limit için geçerli bir özellik değildi. Limitte bir fonksiyonun limitin olabilmesi için o noktada tanımlı olmasına gerek yoktu. Ama süreklilik için tanımlı olacak. Örneğime dönüyorum. Yani tencerenin içi boş olabilirdi limitte. Burnumuza ızgara kokusu gelirdi ama tencere boş olurdu, sorun değil. Ama burada ne diyecek? Tencere boş olmayacak. Tencere dolu olacak. Tanımlı olacak. İkincisi ne olacak arkadaşlar? Ona bakalım. X eşittir A noktasında limitli olacak arkadaşlar. Yani Ali'nin de Burak'ın da burnuna aynı ızgara kokusu gelecek. Limiti bir daha hatırlayalım. Limit x a'ya sağdan yaklaştığında, limit x a'ya soldan yaklaştığında birbirlerine eşit olacak. O noktada limitli olacak. Yeterli mi? Değil arkadaşlar. Bakın üçüncüsü limiti farkını anlatmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, Ali'nin burnuna ızgara kokusu geldi. Burak'ın burnuna ızgara kokusu geldi. İkisi de geldi. Tencereyi açtılar. İşin içerisinde ızgara değil. Ne olsun? Kuru fasulye var. Bu yine limitlidir. Ama sürekli değildir. Sürekli olabilmesi için ne olması lazım? Yine tekrar diyorum.
Aldıkları kokuyla tencerenin içerisindeki aynı olmalı. Yani arkadaşlar bu ne demek? Limit x a'ya giderken fx o noktadaki değerine eşit olmalı. Yani limiti ile o nokta birbirlerine eşit olmalı. Bu üç özelliği sağlıyorsak ne diyeceğiz? Fx fonksiyonu x eşittir a noktasında süreklidir demiş olacağız. Zaman kaybetmeyelim. Hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar. Süreklilikle limit arasında bu şekilde bu örnek aklınızda tutarak ayırt edebilirsiniz. Evet, yukarıdaki fx grafiği verilmiştir. Buna göre fx'in eksi 5 1 aralığında süreksiz olduğu kaç nokta var? Arkadaşlar bakın yine şunu da söyleyeceğiz. Mesela cep telefonunuzu şarj ediyorsunuz. Hiçbir yerde bir yerde kopukluk, kırılma, şu bu olursa o telefon şarj etmez. Burada da aynen onun gibi düşüneceksiniz. Bakın nerede süreksiz olduğu noktayı arıyoruz. Şimdi geldik, elimizi kaldırmadan grafiği çizebiliyorsak her noktada sürekli, ama burada bakın ne yapıyorum? Elimi kaldırıp buraya atıyorum. Demek ki eksi 4 noktasında ne olmuş? Bir süreksizlik var. Eksi 3 noktasında bir şey yok. Yine tekrar geliyorum eksi 1. Şurada arkadaşlar eksi 1'de de yine aynı olay yaşanmış. Evet, şuraya devam ediyoruz. Bu arada şu hani soruyla ilgili değil ama yine de bir hatırlatayım. Eksi 4 noktası da arkadaşlar eksi 1 noktası da limiti olmadığı için süreksizdir diyoruz. Burada limiti yok. Bakın 0 noktasına yaklaşıyorum. 0 noktasında limit var mı? Var. Evet, 0 noktası sağdan da yaklaşsanız soldan da yaklaşsanız ama ne arkadaşlar? Burası limit değeri buradayken fonksiyon o noktadaki değeri 0'da tanımlanmış. Yani limit değeri o noktanın değerine eşit değil. 0 noktasında da süreksizdir demiş olacağız. Onun dışında başka bir nokta yok. Kaç noktada süreksizdir diye sormuş. 3 noktada süreksiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde grafik üzerinde tekrar konuyu anlatmış olalım. Geçelim diğer bir örneğimize. Yine arkadaşlar bakın bunu çok iddia ediyorum. Eğer sürekli soracaksa %70 %80 ihtimalle parçalı fonksiyon olarak soracaklar. Bakıyoruz. Fx reel sayılarda sürekli olduğuna göre 2b eksi a kaçtır? Burada kritik noktamız ne arkadaşlar? X eşittir 1 noktası kritik nokta. Tüm reel sayılarda sürekli ise x eşittir 1 noktasında da süreklidir. X eşittir 1 noktasında sürekli ise ne yapıyorum? Sağdan limiti. Sağdan yani birden büyük değil x gördüğüm yere 1 yazıyorum. A bölü 1 artı 1 2 eşittir. Soldan limitine 3'e, o da eşittir. Fonksiyon o noktadaki değerini diyebiliriz. İşlem yaptığımızda a bölü 2 3'e eşitse a dediğimiz sayı 6'ya eşittir. A 6 ise arkadaşlar buradan yerine yazdığımızda 3 eşittir 6b. B'si de buradan 1 bölü 2 olarak bulabiliriz. 2b eksi a'yı soruyor. Yani 1 eksi 6'yı soruyor. Eksi 5 olarak cevabımızı bulmuş olacağız. Doğru yanıt Adana'dır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar.
Fonksiyon reel sayılarda sürekli olduğuna göre m hangi aralıkta artan? Şimdi arkadaşlar pay ve paydadan oluşmuş bir ifade var. Sürekli, bütün noktalarda sürekli. Yani ben hangi x değerini verirsem vereyim bu fonksiyon sürekli. Neden? Çünkü bu fonksiyon her noktada tanımlı. Onu demek istiyor. Dolayısıyla pay ve paydadan oluşmuş bir fonksiyonun tanımlı olabilmesi için paydası ne olmamalı? 0 olamaz diyoruz. Bunun paydası 0 olamaz. Peki ikinci dereceden oluşmuş bir ifadenin 0 olmaması demek kökünün olmadığı anlamına gelir. Peki ikinci dereceden bu ifadenin kökünün olmaması demek ne demek? Arkadaşlar deltasının sıfırdan küçük olması demek. Delta sıfırdan küçükse reel kök yoktur. Şimdi baktığımızda deltayı bir hatırlayalım. Delta neydi arkadaşlar? Onu da bir hatırlatmış olalım. B kare eksi 4AC olarak hatırlamış olalım. Evet, B'miz M'dir buradan. M kare eksi 4 çarpı A'sı 1, C'si 4'tür. Ne olmalı arkadaşlar? Sıfırdan küçük olmalı. M kare eksi 16 sıfırdan küçük olacak. M eksi 4 çarpı M artı 4 olarak yazabiliriz. Bunları şöyle tablosunu yapacak olursak arkadaşlar. Eksi 4 artı 4 neyle başlıyoruz? Artı, eksi, artı. İstediğimiz yer eksiler olmalıydı. Yani benim bütün reel sayıları sürekli olduğuna göre hangi aralıkta oluyor arkadaşlar? Eksi 4, 4 aralığında olmalıdır. Doğru yanıt Adana diyebiliriz. Evet arkadaşlar, süreklilikle ilgili son örneğimiz güzel bir örnek arkadaşlar. Çıkmış sınav sorularının benzeri yazılmış bir örnek. Yine bu örneklerin benzerlerini bizim Çöz Kazan Yayınları AYT soru bankalarımızda bolca bulabilirsiniz arkadaşlar. Fx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak belirtilmiş. Burada iki tane kritik noktamız var. Dikkat edin, bir x eşittir 1 noktası kritik nokta, bir de x eşittir 5 noktası kritik nokta. Soruda şunu söylüyor. Fx fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli. Şimdi arkadaşlar x eşittir 1'de sürekli ise orada limiti de var demektir. Yani 1'e sağdan yaklaştığında x gördüğümüz yere 1 yazdığımızda 2 artı 4n eşit olmalı. Kime? Soldan yaklaştığında x yerine 1 yazdığımızda 2 eksi 5a'ya eşit olmalı. Güzel. Aynı zamanda x eşittir 5 noktasında sürekli değil bu bilgi. O zaman 5 noktasında sürekli değilse arkadaşlar bakın burada tanımsızlığını engelleyen bir şey yoksa bunun limitsizliğinden dolayı süreksizdir. O zaman x eşittir 5 noktasında demek ki limiti yok. X yerine 5 yazdığımızda 10 artı 4n eşit değil. Onu söyleyelim. X yerine 5 yazdığımızda 5a artı 3. Şimdi biz m değerini istiyoruz. Yani a'yı yok edelim istiyorum. Şunlar birbirini götürürse 5a dediğimiz değer eksi 4n. Buraya dokunmuyorum arkadaşlar. 10 artı 4n eşit değil. Bakın ne yapacağız? 5a gördüğüm yere eksi 4n'i yazıyorum. Eksi 4n Artı 3. Bunu bu tarafa attım. 8n. Bunu bu tarafa attığımızda eksi 7. İşlemimizin sonucu arkadaşlar n eşittir eksi 7 bölü 8 olarak bulmuş olacağız. Bakın bunlar buna ne değildi? Eşit değildi. O zaman n dediğimiz sayı da eksi 7 bölü 8'e eşit olamaz. Doğru yanıt Ceyhan seçeneği demiş olacağız. Evet arkadaşlar, süreklilikten bahsedeceğimiz olay bu. Bu kadar. Genel hatlarıyla birer tane de örnek vermiş olduk. Bir sonraki konumuzda devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.